Normalde tam diğer siteye geçiyordum. Aradan sadece 3 dakika geçti ve ödeme talebimiz gönderildi gördüğünüz gibi. Ben hesabımı kontrol ettim. Ödeme de gelmiş. Bir kenara gene dekontu da ekleyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bu sitede baya sağlam, yani sadece bir görev 20 TL, çok hızlı bir şekilde ödeme alabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Şu an gördüğünüz gibi ödememiz onaylanmış. Ödeme durumu tamamlandı. Ben hesabı da kontrol ettim. Ödeme gelmiş. Bir kenarda falan dekontu da görüyorsunuzdur. Bu siteyi de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu siteden de ödeme aldık arkadaşlar. Burada tek sıkıntı bakiye geçmişi gözükmüyor. Ama dekontu falan yan tarafta görebilirsiniz. Daha önce 200 TL ve 21 TL ödeme almışım bu siteden. Şimdilik ne kadar ödeme talebi oluşturuyorum? 75 TL. Hemen oluşturalım. Çekmek istediğimiz tutara 75.000 yazıyoruz ve o kadar ödeme aldık ki gene banka ismi falan hepsi kayıtlı kalmış. Hesap numarası falan her şeyi geçtim. Gene talebi gönder yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi da puanımı bakiyeye çevir yazısını görüyorsunuz. Şu an mesela sadece 4000 puan 1 TL ediyor. 4000 puan saniyeler içinde değil, abartı olur, dakikalar içinde kasılıyor arkadaşlar. Evet, şu an 100.000 puanı çevirebiliriz bakiyeye. Arkadaşlar selamlar herkese. Öncelikle şunu belirteyim. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Bu videoda sizlere en fazla para kazandıran 5 siteyi göstereceğim. Sadece en fazla para kazandıran değil, gerçekten güvenli ve gerçekten düzenli şekilde ödeme yapan ve düzenli şekilde her gün görev eklenen siteler bunlar arkadaşlar. Şimdi sizlere hepsini detaylı şekilde göstereceğim ve hepsinden de farklı şekilde ödeme alacağım. Şunu da belirteyim sizlere. Sadece bir kere bile ödemeniz geciksin veya ödeme almayın, direkt benimle iletişime geçebilirsiniz. O derece arkadaşlar bu siteler çok sağlam yani. Bana sürekli mesaj atanlar oluyordu. Mesela en fazla para kazandıran site hangisi veya gerçekten düzenli ödeme yapan site hangisi veya düzenli görev eklenen falan. Sizler için böyle bir video yapayım dedim ben de. Birazcık uğraştırıcı oldu arkadaşlar. Hepsinde farklı farklı böyle görev yapmak falan. Ama şimdi 5 siteden de ödeme alacağız. Videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Önemli ayrıntılar da var arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodaki sponsorumuz anabayiniz.com. Ben bu sitenin linkini de açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Peki bu sitede ne yapabilirsiniz? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Burada bakiye kazan bölümü var. Buradan ücretsiz şekilde bakiye kazanabilirsiniz. İsterseniz de böyle PayTR güvencesiyle ödeme de yapabilirsiniz. Diyelim ödeme yaptınız. Sonra ne yapacaksınız? Hemen göstereyim arkadaşlar. Buradan çok uygun fiyatlara tamamen gerçek takipçiler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatlar baya uygun. İster Instagram hesabınızı çok hızlı bir şekilde geliştirirsiniz.
İster bu takipçileri satarak internetten para kazanabilirsiniz. Örneğin benim sadece bu siteyle arkadaşlar internetten para kazandığım bir video var. 0 TL 200 TL yapmak tarzı bir video. Bir kenara videoyu da koyacağım arkadaşlar. İsteyen o videoya girip detaylı şekilde izleyebilir. Evet arkadaşlar, ilk sitemiz gelirci.com. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Bu da gerçekten güvenilir ve önceden de ödeme aldığım ve şimdi gene ödeme alacağım bir site arkadaşlar. Şu an arkadaşlar benim yaptığım görev sayısını görüyorsunuz. 15 görev yapmışım. Ama gene gerçekten de çok sağlam görevler var burada. Ve sadece böyle 50 kuruşluk görevler de değil. Burada gördüğünüz gibi 10 TL'lik, 20 TL'lik, 20 TL'lik görevler de var. Bunları yaparak bile direkt ödeme talebi oluşturabilirsiniz. Ve onları yapmasanız bile bu 50 kuruşluk görevleri yaparak gene ödeme talebi oluşturabilirsiniz. Şu an benim 50.000 puanım var. Yani bu ne demek? 50 TL bakiye demek. Hemen ödeme talebi bölümüne geçiyorum. İster ödemenizi Papara üzerinden alırsınız, ister banka hesabından arkadaşlar. En alt limit 15 TL. Yani 15 TL olduğunda direkt ödeme alabilirsiniz. Ve bunlar zaten o kadar ödeme aldık ki arkadaşlar kayıtlı olmuşlar artık. IBAN numaram, hesap numaram falan. Tamamdır, şu an ödeme talebimizi oluşturuyoruz. Talebi gönderdik, banka hesabı. Şimdi ödememiz onay bekliyor. Bu arada önceden gördüğünüz gibi 150 TL'lik ve 100 TL'lik ben ödeme almışım bu siteden. Onun için bilerek sizlere en iyi siteleri göstermeye çalışacağım bu videoda. Şimdi arkadaşlar ben bu videoda sizlere dekontları da göstereceğim. Ama diğer siteleri de göstermeye başlayayım. Böyle ödememiz gönderildi olduğunda ben bu siteyi gene göstereceğim sizlere. Arkadaşlar normalde tam diğer siteye geçiyordum. Aradan sadece 3 dakika geçti ve ödeme talebimiz gönderildi gördüğünüz gibi. Ben hesabımı kontrol ettim. Ödeme de gelmiş. Bir kenara gene dekontu da ekleyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bu sitede baya sağlam, yani sadece bir görev 20 TL. Çok hızlı bir şekilde ödeme alabilirsiniz bu sitede. Buradan da arkadaşlar. Evet, şimdi diğer sitemize geçelim hemen. Arkadaşlar ikinci sitemiz sendeyorumyapkazan.com. Ben gene linki açıklamaya ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada da 19 tane görev yapmışım. Şu an 50 TL bakiyem var. Gerçekten çok sağlam görevler gelebiliyor. Onun dışında düzenli şekilde görev de geliyor. Mesela ben şu an çok fazla görev yapmışım. Gene sitede görevleri görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da hızlı bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. Yani şu an gördüğünüzden daha fazla görev var aslında bu sitede. Çünkü ben şu an 19 görev tamamlamışım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zaten ödeme limiti 10 TL. Bir de Telegram kanalında falan, Instagram kanalında ödeme kanıtlarını düzenli şekilde paylaşıyorlar. Ben gene bu site için bir tam video çekmiştim. Bir kenara onu da koyuyorum. İsteyen onu da izleyebilir arkadaşlar. Detaylı bilgiler, taktikler falan hepsi videoda. Evet, şimdilik hemen hızlı bir şekilde ödeme talebimizi oluşturabiliriz arkadaşlar. Bakalım burada da ödeme talebi falan kayıtlı mı? Şimdi göreceğiz. Evet, bakiye çek bölümüne 50 TL yazdık. Burası Evet, IBAN da kayıtlıymış arkadaşlar. İsim soy isim de kayıtlıymış. Gördüğünüz gibi şu an ödeme talebi oluşturuyoruz. IBAN'ı doğru girdik. Evet, şu an ödeme talebimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onay bekliyor. Şimdi gene ben videoyu durduracağım. Onaylansın, ben dekontu falan gene gösteririm sizlere. Siteyi daha rahat kullanırsınız. Ama rahat olabilirsiniz. Şimdi sizlere bu videoda gösterdiğim tüm siteler güvenilir ve düzenli ödeme yapan siteler. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Şu an gördüğünüz gibi ödememiz onaylanmış. Ödeme durumu tamamlandı. Ben hesabı da kontrol ettim. Ödeme gelmiş. Bir kenarda falan dekontu da görüyorsunuzdur. Bu siteyi de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Düzenli şekilde görevler de ekleniyor ve düzenli şekilde ödeme de yapıyor site. Evet arkadaşlar, üçüncü en fazla para kazandıran sitemiz görevyapparaalcom. Ben bu siteden aslında ödeme talebi oluşturdum arkadaşlar. Ödeme de geldi. Videoya geçmeden önce oluşturmuştum ödeme talebini. Hani sizleri daha fazla bekletmeyeyim ve videoyu gün içinde yetiştireyim amaçlı. Ama gene hızlı bir şekilde ödeme talebim onaylandı. Hemen sizlere siteyi de göstereyim. Bu arada yaptığım görevi görüyorsunuz. 7 görev. Normalde arkadaşlar ben bu sitenin de videosunu çekmiştim. Gene bir kenarda videoyu da görüyorsunuzdur. Detaylı videosunu izlemek isteyenler direkt geçebilir videoya. Hatta belki açıklamaya da video linkini eklerim ben gene. Bu hesabı da mesela ben tekrardan yeni bir hesap olarak açtım. Gene ödeme alıp sizlere ödeme kanıtını göstermek için. Evet, şu an görevleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bir 7 görevi yapmama rağmen gene sitede görevler var arkadaşlar. Buradan da hızlı bir şekilde ödeme alabilirsiniz. Zaten sadece ödeme talebi oluşturma limiti o sadece 10 TL arkadaşlar. Bunun için işte hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi baya bir görev var. Bir de benim yaptığım görevleri de eklerseniz buraya hızlı bir şekilde ödeme talebi oluşturabilirsiniz. Mesela bu bakiyenizi 10 TL yaptıktan sonra geçiyorsunuz bakiye çek bölümüne arkadaşlar. Böyle çekmek istediğiniz tutar, IBAN falan direkt gönder yapıyorsunuzdur. Dediğim gibi bu siteden de ödeme aldık arkadaşlar. Burada tek sıkıntı bakiye geçmişi gözükmüyor. Ama dekontu falan yan tarafta görebilirsiniz. Dediğim gibi bu sitede güvenilir. Sizlere bu gösterdiğim siteleri bir arada kullandığınızda gerçekten çok sağlam paralar elde edebilirsiniz ve çok kolay bir şekilde fazla bir vaktinizi de almaz. Şu an bu videoda sizlere belki de Türkiye'nin en sağlam 6 para kazanma sitesini gösteriyorum. Çünkü gerçekten düzenli ödeme yapıyorlar ve sürekli görev falan da ekleniyor. Yani bir görev 20 TL olan siteler bile var aralarında. Evet, şimdi devam. Evet arkadaşlar, dördüncü para kazandıran sitemiz yorumbayisi.com. Ben gene açıklamaya falan linki ekleyeceğim. Bu siteden de çok sağlam paralar kazanabilirsiniz. Sadece bir görev 150 TL bu sitede. Bu arada arkadaşlar bayram çekilişi var. Bugün açılık.
Bayram çekilişi bugün açıklanacak. Toplamda 500 TL. Yetişebilirseniz direkt katılmaya çalışın arkadaşlar. Yani bugün 00'da açıklanır büyük ihtimal. Ben videoyu saat 16'da yayınlayacağım. Direkt girersiniz bu siteye, katılmaya çalışırsınız. Bir de arkadaşlar sitenin WhatsApp grubu da var. Zaten görev olarak eklemişler buraya. WhatsApp grubunda her günlük mesela günlük 5 TL çekiliş yapılıyor. Bu düzenli bir şekilde her gün devam ediyor arkadaşlar. Bir de görevler de gördüğünüz gibi yorum görevleri full 50 kuruş falan veriyor. Benim baya bir görev yapmış olmama rağmen gene baya bir görev var. Bu görevleri de yaparak hızlı bir şekilde ödeme alabilirsiniz. Burada da 150 TL'lik görev var. Mesela burada da bir satışa referans oluyorsunuz ve siz de 150 TL kazanıyorsunuz. Öyle bir şey. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önce 200 TL ve 21 TL ödeme almışım bu siteden. Şimdilik ne kadar ödeme talebi oluşturuyorum? 75 TL. Hemen oluşturalım. Çekmek istediğimiz tutara 75.000 yazıyoruz ve o kadar ödeme aldık ki gene banka ismi falan hepsi kayıtlı kalmış. Hesap numarası falan her şeyi geçtim. Gene talebi gönder yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi ödeme talebimiz başarılı. Evet, geldik son sitemize arkadaşlar. Bu da 5. para kazanma sitesi. Bu siteyi de kullanabilirsiniz. Buranın iyi tarafı arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi otomatik bölümünü açtım şu an. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatik şekilde video izliyor ve her 90 saniyede bir mesela 45 puan falan gelecek bana. Böylece biriken puanları paraya çevirip ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Mantık budur. Ve sadece otomatik şekilde izlemenize gerek yok arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 120 saniyelik reklamlar da izleyebilirsiniz veya millete abone olarak gene puan kasabilirsiniz. Örneğin şu an ben 117.000 puan kastım. Bu arada ben bu siteden arkadaşlar daha önce ödeme almıştım. Bir kenarda gene detaylı videosunu da koyacağım. İsteyen olursa o videoyu da izleyebilir. Hemen sizlere nasıl para kazanacağınızı da göstereyim. Yani puanı nasıl paraya çevireceğiz. Ödeme al kısmına bastığımızda puanımı bakiyeye çevir yazısını görüyorsunuz. Şu an mesela sadece 4000 puan 1 TL ediyor. 4000 puan saniyeler içinde değil, abartı olur, dakikalar içinde kasılıyor arkadaşlar. Evet, şu an 100.000 puanı çevirebiliriz bakiyeye. Evet, şu an 100.000 puanımızı 22 TL bakiyeye çeviriyoruz arkadaşlar. 100.000 puanı da zaten ben otomatik videoyla falan kastım çoğunluk. Burada yaptığım etkinlik sayısını da görüyorsunuzdur. Ve dönüştür yapıyoruz şu an. 22 TL bakiyemiz eklendi gördüğünüz gibi. Nerede yazıyor lan bakiye, bir dakika F5 atalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakiyemiz eklenmiş. Şimdi de hesabımıza çekeceğiz. Buradan ödeme talebi oluşturacağız. Miktar 22, ödeme numarası falan. Ha, paparaymış, bir dakika. Banka havalesi de var. Ve talep oluştur yaptım gördüğünüz gibi.
İsteğiniz başarıyla alındı. Talep numaranı da kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere düzenli şekilde en fazla para kazandıran siteleri de gösterdim. Hepsini kullanabilirsiniz. Mesela taktik falan isterseniz arkadaşlar bu siteler için detaylı videoları da izleyebilirsiniz. Onları da açıklamaya ekleyeceğim linklerini falan. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.